Önemli bir dönemdeyiz, bir referandum sürecindeyiz. Hiç eşit olmayan imkanlarla bir kampanya yürütüyoruz. Özellikle biz farklı inanç gruplarına mensup kimseler olarak bu referandumun anlamı bizim için çok daha önemli. Çünkü her geçen gün sayımız daha da azalıyor ve kanaatimce bu referandum bizim için adeta bir varoluş meselesi. O yüzden de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu referandumda neden hayır dememiz gerektiği hususunda sizlerle düşüncelerimizi paylaşmak istiyoruz. Değerli konuklarımız, burada tüm azınlıklara, tüm farklı inanç gruplarına çağrıda bulunmak istiyorum. Eğer binlerce yıldır yaşadığımız bu topraklara olan bağlılığımızı 16 Nisan'da hayır oyu vererek geliştiremezsek, buralar artık bizim için daha da zor olacak. 16 Nisan aynı zamanda Hristiyan dünyasının en önemli bayramlarından biri olan Paskalya'ya denk geliyor. Buna bile saygı göstermeyen bir anlayışa dur demek için 16 Nisan'da hem bayramımızı kutlayalım hem de sandıklara giderek demokrasi görevimizi yerine getirelim.
Ensonhaber.com.
Malum çok önemli bir dönemdeyiz, bir referandum sürecindeyiz. Hiç eşit olmayan imkanlarla bir kampanya yürütüyoruz. Özellikle biz farklı inanç gruplarına mensup kimseler olarak bu referandumun anlamı bizim için çok daha önemli. Çünkü her geçen gün sayımız daha da azalıyor ve kanaatimce bu referandum bizim için adeta bir varoluş meselesi. O yüzden de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu referandumda neden hayır dememiz gerektiği hususunda sizlerle düşüncelerimizi paylaşmak istiyoruz. Değerli konuklarımız, burada tüm azınlıklara, tüm farklı inanç gruplarına çağrıda bulunmak istiyorum. Eğer binlerce yıldır yaşadığımız bu topraklara olan bağlılığımızı 16 Nisan'da hayır oyu vererek geliştiremezsek, buralar artık bizim için daha da zor olacak. 16 Nisan aynı zamanda Hristiyan dünyasının en önemli bayramlarından biri olan Paskalya'ya denk geliyor. Buna bile saygı göstermeyen bir anlayışa dur demek için 16 Nisan'da hem bayramımızı kutlayalım hem de sandıklara giderek demokrasi görevimizi yerine getirelim.